Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Pınar. Bugünkü videomuzda nasıl Video Star'daki gibi yani Alight Motion'dan nasıl kapak fotoğrafı yapılır bunu göstereceğim. İlk önce ben bu ayarları kullanıyorum. Bu şekilde hemen bir proje oluşturalım. <clears throat> Daha sonra hemen fotoğrafımızı seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra hemen bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Bunu yaptıktan sonra dikdörtgenin üstüne tıklayıp hemen efekt ekliyor. Bu arada pardon. İlk başta bunun renk ve dolgudan rengini şu hemen siyahın bir yanındaki, yani şunu yapıyoruz. Bir dakika. Evet, buradan hemen şey seçeceğiz. Şu siyahın yanındaki gösteremedim. Siyahın yanındaki bunu seçeceğiz. Bu rengi seçtikten sonra hemen buradan efektlere giriyoruz ve buradan usule göreden <laughs> okuyamamış olabilirim bu arada. <coughs> Bir saniye. Evet, buradan çizgili yani strip'ı seçiyoruz. Hatta ben bunu favoriye de ekleyeyim. Şimdi buradan bunu şey yapacağız. Çok fazla büyütmeyelim. Şu kadar yapalım. Diğer hepsi aynı kalsın. Ay bir dakika. Tamam. Bunu da şu şekilde yapın işte, kendinize göre ayarlayın yani. Bunu yaptıktan sonra <clears throat> şey yapıyorduk. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar burada bir şey daha yapacakmışız. Buradan hemen aşağıdan rengi, ya ben unuttum bunu. Yine aynı rengi seçiyoruz. Pardon, aynı rengi seçmiyoruz hemen. Buradan delik açı tıklıyoruz ve rengini aynı yapıyoruz sanırım. Öyleydi. Aynen, rengini de aynı yapıyoruz. Hatta bu bayağı yakın olmuş. O yüzden şöyle birazcık uzak dursun. Aynen. Böyle iyi. Bunu yaptıktan sonra ise şey yapacağız şimdi. Burada yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bunu yaptıktan sonra ise şey yapacağız. Daha sonra ise arkadaşlar bunu yaptıktan sonra dikdörtgen birin üstüne giriyoruz ve buradan karanlık ve pardon bu değil de karıştırma ve opaklıktan kontrasttan kaplayı okuyamadım bu arada. Kontrasttan kaplayı seçiyoruz ve şimdilik böyle oluyor. Daha sonra bu seçtiğimiz resmin hemen böyle katmanı çoğalt diyoruz ve tek resmi en üstte alıyoruz. Pardon, yanlış oldu. Bu şekilde alıyoruz ve bu resmin üstüne gelip taşı ve çevirden hemen bunun büyüklüğünü geriye doğru alıyoruz. Şöyle ayarlayabilirsiniz kendiniz. Bu şekilde yapıyoruz. Ama bence arkadaki yani şu şey bunun rengini acaba şöyle siyah yapsak nasıl durur? Aslında bir şey değişmedi. Peki renk ve dolgudan bunun rengini siyah yapsak? Neyse aynı kalsın. Bu şekilde iyi. Kasmamız için hemen şunları şöyle bir kırpalım. Çünkü kasıyor. Bu şekilde. Daha sonra ise şimdi bu üst tarafa koyduğumuz resme hemen bir efekt ekliyoruz. Glow efekti. Bu da şeydeydi. Renk ve ışıkta hemen glow efektini bulacağız. Nerede? Bulamadım şu anda buradan. Ha, çizim ve kenardan parıltı yani glow. Bunu seçiyoruz. Evet, hemen bunu standart ayarlar diyoruz ve buradan hemen ayarlıyoruz. Bunu birazcık düşürelim. Hatta ilk önce rengini şöyle bir siyah yapalım. Ha, tamam. Yarı çapını aslında yükseltebiliriz.
Şimdi buradan sertliğini de şöyle çarpa tıklıyoruz buradan. Ha. Çarpa tıklayınca hep böyle oluyor zaten. Şunu şöyle yarı çapı da şöyle pek fazla dibine doğru girmesin. Aslında bir dakika, şu sertliği birazcık daha indirelim. Şuradan bir dakika, bunu çoğaltalım. Az sertlik gerçekten. Şu alfayı da şöyle yapalım. Aynen, tamam, şimdi oldu. Bu şekilde. Şimdi ise kenarlarına, yani şimdi şuralara, şu köşelere emoji yerleştireceğiz. Bunu ise Pixel Lab'dan yapacağız. Hemen o uygulamaya gidelim. Şimdi hemen burada uygulamamıza giriyoruz. <clears throat> Evet, şimdi geldik. Bu şeyi, bunu bir silelim. Heh. İzin ver bu arada. Ben de daha yeni yükledim bu videoyu çekmek için. Şimdi arka katmanı nasıl şey yapıyorduk? Unutmuşum yani. Aynen, buradan şuna tıklıyoruz. Gösteremeyeceğim sanırım şimdi. Aynen, zaten siz gördünüz. Yani şuraya tıklıyoruz. Şu anda buranın altında duran şeye ve buna tıklıyoruz. Daha sonra bu şekilde arkasından böyle oluyor. Daha sonra buradan hemen yazıya geliyoruz ve bir artı diyoruz. Hemen buradan yazacağız. İstediğiniz bir emojiyi seçiyoruz. Ben siyah ve mor seçeceğim. Şimdi hemen şöyle bir büyütelim. Niye böyle oldu bu? Bu kadar büyüyünce niye böyle oluyor anlamadım. Burada ekran parlaklığı kısıldı. Böyle yaptık. Şimdi bunun daha iyi gözükmesi için buradan yani şey seçeceğim ben hemen. Shadow seçeceğim. Hemen bunu açıyorum ve siyahı seçeceğim. Opaklığını buradan ayarlıyorum. Şunu da şöyle yapıyorum. Tamam, şimdi Inner Shadow'u da hemen seçiyorum. Bunu da siyah yapıyorum. Bunu pek fazla şey yapmayacağım. Yoksa Inner Shadow pek fazla belli olmadı ama iç tarafı parıldıyor yani içine doğru. Şimdi buradan fonta da tıklayacağız. Fonttan da bu şekilde şeyler seçebilirsiniz. My font'tan falan, yani sizin fontunuz varsa. Benim yok ama olsun. <laughs> Buradan hemen şöyle bir şeyler, yani buradan böyle seçiyoruz. Aynen, şimdi bu oldu. Hemen buradan şuraya tıklıyoruz buna. Daha sonra buradan Save as Image diyoruz ve buradan Save to Gallery diyoruz. Daha demin reklam çıktı, orayı kırptım. Yani orayı kestim. Neyse, şimdi hemen buradan bunu kaydettikten sonra bunu hemen yazıya geliyoruz ve tekrardan kalem işaretinden değiştiriyorum, hemen mor seçeceğim. Mor yaptım ama yine <clears throat> yani şey yazı stili falan ayrı ama bu shadow'undaki renk farklı. Bunu hemen buradan artıya tıklıyorum ve şu damlayı seçiyorum. Buradan ama şeyi olmadığı için aynen. Şöyle koyu mor yapacağım. Bayağı koyu olsun. Ayarlıyoruz ve bu şekilde yapıyorum. <clears throat> Hemen bunu da yine aynı şekilde kaydediyoruz. Evet, şimdi Alight Motion'a, yani işte bu uygulamaya geri geliyoruz ve hemen buradan yine fotoğraf ekle kısmından <clears throat> buradan seçiyoruz. Ama niye böyle oldu? Normalde böyle olmuyordu. Niye şimdi bu böyle oldu?
Bir dakika, bu niye şimdi böyle oldu? Gözükmüyor hiçbir şey. Allah Allah, bir dakika, niye olmadı? Bunları bir atalım. En baştan bir de yapacağım. Evet, benim aslında yapmak istediğim şeydi yani. Buralara böyle emojiler koyacaktım ama yani yapamadım çünkü ben yani sizde oluyorsa yapın. Ben PNG olarak kaydettiğim zaman bu şekilde geliyor ama hiçbir şekilde gözükmüyor. Gözükmüyor görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde. Resmin nerede olduğu bile gözükmüyor yani. Niye öyle olduğunu bilmiyorum. Ama bu şekilde de kullanılıyor yani, böyle de güzel. Ama eğer dediğim gibi yapacaksanız yani benim daha demin gösterdiğim gibi Pixel Lab'dan yapın ve buralara emoji koyun. Şuralara falan. Veya buralara işte. Ben öyle denedim ama olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.